Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PLS'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar hemen şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. 41 puanlıyım ve şu an Kocaeli Spor'la maç yapıyorum. İkinci sırada Manisa var herhalde 29 puanla. Hemen maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Kocaeli Spor'la beraber bakalım nasıl bir performans göstereceğiz. Gördüğünüz gibi orijinal kadro: Henry Onyekuru, Mustafa Muhammed, Gedson Fernandes, Ömer Bayram, Saracchi, Marcao, Luyindama, Etebo, Sofyan Feghouli, DeAndre Yedlin ve Muslera. Karşıdakilerin hiçbirini tanımıyorum ve direkt maça geçiyoruz. Formalar böyle kalsın. Çok konuştum. Şimdi Henry Onyekuru pasını vererek ilk başlattı şimdi maçı. 0 XP ile oynuyoruz. Çok donacak herhalde. Aynen. Etebo, Etebo, Etebo mükemmel çalımladı. Vurdu. Kaleci Luisao. Arkadaşlar uzaktan şut çekmek acayip zor ya. Vallahi billahi. Henry Onyekuru, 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 Onyekuru mükemmel geçti rakibine. Yeni çalma hareketleri öğrendim arkadaşlar. Çekti topu Onyekuru. Çok iyi şimdi. Yine çekti. Onyekuru, Onyekuru, Onyekuru. Aşağı vurmayı denemiştim. Ama olmadı. Evet. DeAndre eline geldi. Şimdi bir yukarıdan pas. Mükemmel. Mustafa Muhammed hayır. Mustafa Muhammed çok kötü ya. Oyunda niye bunu bu kadar kötü yapmışlar? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Hadi bakalım. Son Ömer Saracchi'ymiş. Yukarıdan bir pas geldi. Şimdi Gedson Fernandes aktı arkadaşlar. Şimdi Henry Onyekuru'ya. Onyekuru risk almadı ve abi ne alaka, ben geriye verdim. Onyekuru mükemmel çalımlıyor rakiplerini. Onyekuru. Onyekuru. Abi niye bunlar olmayacak yerde topları tutuyor? Aldık. Marcao. Marcao. Marcao pasını verdi şimdi. Ya koşsana çocuğum. Ömer Bayram. Ömer Bayram. Ömer Bayram. Bir pas geldi. Henry Onyekuru. Orta yapabilirdim. Heyecanlanınca olmuyor. Evet. Şimdi geldik. Luyindama. Evet. Henry Onyekuru. Onyekuru verdi pasını şimdi Ömer Bayram'a. Ömer Bayram çekti topu. Yaptı pasını. Abi imkansız ya. Neyse. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Alalım onu, alalım onu, alalım onu. Hadi hadi hadi, kale boş, kale boş. Abi kale boş ya. Aldım onu. Mükemmelsin.
Abi top bizdeyken adamlar öyle bir... Ya şu pası yukarıdan veremiyor musunuz? Onyekuru pasını attı şimdi Ömer Bayram'a. Ömer Bayram. Abi adam pas vermiyor. Marcao helalsin. Marcao. Marcao pasını verdi şimdi Henry Onyekuru. Abi takıldı kaldı ya. Aha aha. Vurduk. Her türlü tutuyorlar ya. Henry Onyekuru. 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 Mükemmel gol geldi. 48 şey pardon. 45 artı 3'te 45 artı 6700. Evet. Gördüğünüz gibi ilk yarımız mükemmel bir şekilde tamamlandı. Birazcık averajı açmam lazım. Yani yine de öndeyim ama yine de bir averaj yapmak istiyorum. Güzel goller atmak istiyorum. En kolay arkadaşlar uzaklar vuruştan free kick en kolay vuruş uzaktan. Çünkü hiç kimse karışmıyor. Önünüze baraj falan kurmuyor. Ya abicim. Başlarım Mitona senin. Luyindama var karşında. Luyindama mükemmelsin oğlum. Ömer Bayram. Ömer Bayram çok iyi geçti rakibini. Pezevenk kaydı. Evet şimdi Ömer Bayram. Ömer Bayram. Ömer Bayram. Ömer Bayram. Ömer Bayram mükemmel. Ömer Bayram çekti topu. Haydi Henry Onyekuru. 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 Henry Onyekuru. Güzel bir hat-trick istiyoruz senden. Evet şimdi. Feghouli al onu. Feghouli. Abi ne kadar bıraktınız adamların önünü açık. Nerede lan? Mito gel buraya, nereye? Haydi Zofyan, haydi oğlum, kaparsın sen onu. Alırsın. Çok hızlı şerefsizler. Alırım onu. Helal be Yedlin. Yedlin pasını aktardı. Şimdi Sofyan Feghouli. Sofyan. Sofyan Feghouli ilerliyor. Çok iyi geçemedi rakibini.
Luyinda. Tamam. Narkao. Sendeyiz. Güm. Böyle çekerler adamı. Gel bakayım sen. Al bunu. Sen de aktar oğlum pasını. Şimdi Sofyan Feghouli. Hiç kimse yok. Yardırıyoruz. Otoban. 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 Hadi. Hadi. Çek topu. Abi çekmiyor topu. Buradan bir golümüz yok mu? Hayır. Sıfır açı gol. Başlık çıkardı. Alırım onu. Helal. Aldım ara pasını. Tamam. DeAndre Yedlin. Yedlin şimdi Feghouli'ye aktar. Şimdi o da Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Oy. Çok zor abi. Acayip zor ya. Bir türlü abi şunu mesele gibi uzaktan vuruştan böyle daha zor yapamıyorlar. Yani daha kolay yapamıyorlar. Uzaktan vuruşlar çok zor. Yedik golü. Helal be Muslera. Çok iyi. Sofyan Feghouli. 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 Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sofyan Feghouli. Haydi oğlum. Otoban. Çok iyi. Hocam öldüm. Şerefsize bak nasıl dalıyor öyle. Gel lan, bu sefer aldım onu. Al lan. Şerefsiz. Çekil önümden. Çekil. Çekil. Al şunu. Sen de ona. Helalsin. Çok iyi. Çok iyi. Hocam. Hayır. Abi free kick sandım. Neyse, iyi maçtı. Vallahi iyi maçtı. Her zamanki gibi reklam. Abicim. Heh, tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar kimle yapıyoruz? Oha, Manisa iyi yükselmiş. Manisa hemen kıçımda. Erzincan'la yapıyoruz. Erzincan gel buraya, seni de bir dağıtalım. Darmadağın edelim. Lig ne zaman bitecek abi? Yeter daha ya. Abi yine bizim sahaya bak. Yine bizim sahada oynatıyor. Ya böyle kötü bir sahada kim oynamak ister ya? Çok iyi. Ver sen de pasını. Vereceğim pasını. Aha, Gedson. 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 Etebo. Hocam öldüm ya. Öldüm ya. Muslera. Eral. Muslera. Okan mı? Ama Muslera sakat doğru ya. Video dışında ben Muslera'yı sakatlatmıştım. Ya ben yapmadım da. Karşı takımdaki adamlar yaptı. Okan Buruk. Okan. Okan Koçuk. Okan. Okan. Okan ne yapıyorsun? Okan. Okan. Hayır.
Şerefsiz direkt. Gedson Fernandes mükemmel orta. Luyindama. Attı şimdi mükemmel pas Mustafa Muhammed. Onu yapmadan gelme. Neyse. Çok iyi pas. Ömer Bayram. Sen de at pasını. Ya Ömer artık şu pasını at ya. Ya başlarım ama senin Ömer Bayram'ına ya. Abi değiştiremiyoruzmuş şu adamı ya. Player. Lineups. Abicim. Şeyi değiştir. Nerede o Ömer? Çık git lan. Senin yerine Yunus Akgün'ü alacağım. Ya abicim. Çıkar mısın? Kerem Aktürkoğlu Kerem. Kerem Kerem. Kerem çok iyi abi. Kerem mükemmel oynar. Geçen maç hat-trick yaptı. Evet. Gedson Fernandes. Hadi Ömer Bayram. Yok Kerem'miş o. Abi niye Q var? İngilizce yazıldığı için mi? DeAndre Yedlin. Mükemmel. Sofyan Feghouli. Feghouli. Ara pası geçmedi. Şimdi geçti. Mustafa Muhammed çok iyi geçti rakibine. Attı o da şimdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu ilerliyor. Kerem, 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 Kerem çok iyi. Çok iyi. Ver oğlum ara pasını. Çok güzel akıyor Saracchi. Saracchi. Çek topu. Saracchi. Saracchi. Onu yazmadan gelme. Şimdi Gedson Fernandes. Çok iyi abi. Verdi pasını. İstediğim oyuncuya geçmiyor ki. Al lan. Vay şerefsiz. Vay şerefsiz. Nasıl çekiyor top? Aha aha aha. Koş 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 koş. Haydi Etebo. Oğlum onu yazmadan gelme. Haydi. Atarsın. Eşek değilsin. At onu. Lan oğlum yeter daha ya. Yeter daha ya. Bıktım ama ha. At onu. Onu yazmadan gelme Muhammed. Onu yazmadan gelme. Nedir bu çektiğim ya? Şimdi Etebo verdi arapasını. Henry Onyekuru. O da aktı şimdi. Ya ne alaka ya? Ne alaka? Ya ben ona vermedim abi. Ben ona vermedim. Al onu. Bitirme hakem. Bitirme. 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 Bitirme.
Başlarım sizin oynayacağınız topa ya. Vallahi billahi. Ha bu arada arkadaşlar bu akşam şampiyonluk yarışı var. Onu yani maçı izlemeyen pişman olur. Benim tabii isteğim Galatasaray şampiyon olması. İnşallah şampiyon oluruz. Evet şimdi Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Arkadaşlar o maçı izlemeyen yemin ederim pişman olur. Tabii yani nasıl diyeyim? Ya tabii ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray kazansın istiyorum ama yani küfür yazdırmayın arkadaşlar şimdi. Yani Beşiktaşlı olanlar da Beşiktaş şampiyon olmasını nasıl istiyorsa ben de onu istiyorum. Şimdi Gedson Fernandes. Gedson. Gedson. Hocam ölüyorum ya. Abi maç biterse böyle çok kötü olur. Manisa geliyor abi. Manisa geliyor vallahi bizi biçecek. O kadar uğraştık arkadaşlar. 44 puandayız. Yani İnşallah şey olmaz. Sofyan Feghouli. Aurelio sen çok gıcık bir adamsın. Saracchi. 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 Verdi şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem, Kerem. Kerem mükemmel gidiyor. Kerem, Kerem, Kerem. Koştu, koştu, koştu. Arkadaşlar çalım atınca, gökkuşağı yapınca daha çok ileri gidiyor. Şimdi Kerem mükemmel çekti topu. Kerem. Kerem. Ya çekilsene Gedson. Gedson çekil. Of. Sinirlendim ya. Ne lan bu? Salak Gedson. Ya bir gidin ya. Size topu verelim ben. Marcao. Gedson. Gedson. Abi Gedson bana başıma bela oldu. Haydi ak oğlum. Haydi Kerem. Haydi Kerem. Haydi Kerem. Mükemmelsin Kerem. Haydi oğlum. Mükemmel. Haydi. Ya Kerem sende mi ya? Oğlum 77 bir tane atalım bari ya. Lan oğlum. Etebo sen onu atarsın oğlum. Mükemmel. Gol. Helal be Etebo. Biriniz şu adam gibi değilsiniz ya. Of. Evet Raul. Santra yaptı. Şimdi Juan. Alonso.
Aldı onu şimdi Kerem. Kerem mükemmel oynuyor lan. Kerem. Abi Muhammed akıyor. Muhammed, Muhammed, Muhammed. Muhammed çok iyi. Muhammed ve gol. Mustafa Muhammed senin ayağını öpeyim oğlum. Kramponundan öpeyim seni. Kerem mükemmelsin ya vallahi billahi. Haydi haydi haydi, goller yağmur gibi yağıyor. Haydi Henry Onyekuru. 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 3 dakikada 3 gol. Haydi bakalım. Mükemmel abi. Dökülüyor abi. Erzincan dökülüyor. Erzincan Spor dökülüyor. Artı 4 daha da atamazlar zaten. Saracchi pas geçmedi. Bundan sonra rahat. Aga çok iyi be. Oğlum yani bir kere atıyorsun, son dakikada atarsan bitti abi. Yoksa daha da atamazsın. İlk golü atan işi götürür. Aha yedik golü. <laughs> Ya hakem. 90 artı 674. Neyse. Maç bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşünceye dek herkes kendine iyi baksın. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu videoyu bir kapatsam. Herkes kendine bir dahaki videoda görüşünceye dek kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.